Evet değerli tüketiciler, yine aynı evdeyiz. Ee, biliyorsunuz e, bulaşık makinamızı hallettik, kombimizi hallettik, çamaşır makinamızı. Aynı evde üç tane e, arızalı cihaz vardı. Yine Siemens e, çamaşır makinamızı şimdi yatırdık. Her zaman olduğu gibi abi gel sen lambayı tut, e, sen de burayı şey yap. Bakın şimdi pompa motorunu değerli dostlar ayırdık. Bakın gördüğünüz gibi pompa motorunu ayırdık. Değerli dostlar bakın. Paranın olduğu yeri bir görsünler. Görüyorlar mı? Bakın değerli dostlar, orada para var. Şimdi bu para burada ne geziyor diyeceksiniz. Bu cepler kontrol edilmediğinden dolayı bur- burayı kapatıyor. Suyun yolunu kapatıyor. Boşaltmıyor. Boşaltmadığından dolayı da iyi sıkmıyor. Su boşaltmıyor şikayetiyle geldik. Şimdi gerekeni yapacağız. Birazdan da çalışırken izliyor olacaksınız. Bana çevirebilirsin kamerayı kardeşim. Görüyorsunuz dar bir alanda çalışıyoruz. Bazı geri zekalı demeyeyim ben onlara da, yine demiyorum, terbiyemi bozmuyorum. Diyorlar ki ya işte usta makinayı bu şekilde yatırıyorsun, doğru mu? Ulan geri zekalı diyeceğim, yine demiyorum. Bak ben yukarıdan su seviye anahtarının hortumunu falan söktüm. Anlatabildim mi? Hava civa yapmasına mümkün yok. Bir de bunun zaten tek yön yatar bu. O e, yatması gereken yönde şey yaptım, yatırdım. Biz çekirdekten ustayız. Sen kime ne akıl veriyorsun? Senin aklın sana kalsın kardeşim. Bazen böyle dengesiz yorum yapanlar için söylüyorum. Şimdi bir kapatalım. Birazdan çalışırken izliyor olacaksınız. Evet değerli tüketiciler, e, Siemens makinamızı, yeni nesil Siemens makinamızı hallettik. Sorununu hallettik. Değerli dostlar, sorunumuz makinam e, hiçbir şekilde e, sıkma yapmıyor e, ve yapsa da nemli bırakıyor e, demişti müşterimiz. Yani düzenli bir sıkma meydana gelmiyor demişti. Bunun e, başlı başına nedenleri var ama genelde nedeni pompa motorunun e, filtresine saran pislikler ve e, hortumlarda oluşabilecek pislikler ve kazana e, kazanla tamburun arasına kaçacak olan cisimlerden, e, objelerden dolayı bu tip sıkıntılar cihazlar marka ve model gözetmeksizin verebilir. E, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum, bir yaklaşır mı buraya? Bakın şimdi değerli dostlar, Ayakşam'dan ışıktır. Kim beş yüz milyar isteyeni sunan Kenan Işık'tır. Allah e, Kenan Bey'e ne diyelim? Yani Rabbim e, bir süre bitkisel hayattaydı. Şimdi nedir durumu tam olarak da bilmiyorum. O yüzden Rabbim bütün hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin, şifalar versin diyelim. Bozuk para, bozuk para. Bakın bozuk para, bozuk para, toka. Bakın e, bu şeker şeyi galiba çöpü. Şu da e, fermuarın değerli dostlar şeyi. E, obje, fermuardaki obje. Şunun da ne olduğunu ben bilemedim. Çivi gibi bir şey. Bu da yine zincir. Şimdi bunlar tabi Motora gelip dayandığı zaman motor şey yapmıyor. Ama abim çok şanslı. Motorunu kurtardık. Motoru yanmamış. Bu tip hadiselerle motor da yanabiliyor değerli dostlar. Abimin motorunu kurtardık. Bu güzide abimizin e, isim neydi abi?
Mehmet.
Soy isim vermeyeceğiz. Sarı çizmeli Mehmet abi. Mehmet abinin bugün bulaşık makinesinden başladık. Kombisini hallettik. En son e, çamaşır makinesinde finalize yaptık değerli dostlar. Yani işi bitirdik, şimdi çay içeceğiz. Tekrar ikinci çay demleniyor değerli dostlar. Bir hayli bu evin içerisinde bayağı bir vaktim geçti ama helali hoş olsun, sorun değil. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, makinamız şöyle çekelim. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Kazanı gösterir misin? Makinamız aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Makinamızı özellikle kısa programa aldık. Yani kasıtlı kısa programa aldık ki yani buradaki yıkamamız hani temiz olsun, kirli olsun şey değil. Yani makinayı deneme maksatıyla çalıştırdığınız için herhangi bir programda kısa herhangi bir programda çalışılıp de, denenebilir. Programlar birbiriyle her zaman senkronizelidir değerli dostlar. Ee, yani birbiriyle entegrelidir. Bir programda takılmadan çalışan bir cihaz e, ne kadar program varsa e, hafızasında diğer programlarda da takılmadan çalışacağına işarettir değerli dostlar. Peki arkadaşlarım, kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bir e, videonun daha sonuna geldik. E, sizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Abi yine son olarak Mehmet abi, seni kimse görmüyor. Sarı çizmeli Mehmet abi. Zaten isminden de olduğu gibi şeye de e, atasözüne de çok e, güzel gidiyor abi orası.
Evet. Evet.
Sen de birkaç kelime söyle istersen videoyu kapatalım.
Evet. Ellerine kollarına sağlık ustamızın. Saat on birden beri e, evimizde uğraşıyor.
Rica ederim.
Üç makinemiz de arızalıydı.
Ve sıkıntılı arızalar vardı ne yazık ki.
Bulaşık mı? Sıkıntılı arızalar vardı. Kombi dahil.
Evet, evet.
Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi.
Normalde birer saat uğraşmamız lazım.
Hı.
Her makinede en az bir buçuk saat, yarım saat, kırk dakika fazladan uğraştık.
Aynen, aynen.
Çünkü sökemedik, gördün. Yani sıkıştırmış şeyi.
Evet.
Yani normal bir usta olsa uğraşmaz, direkt değiştirir komple. Ama ben illa sökeceğim, sana masraf ettirmeyeceğim dedim.
Değişti. Aynen. Allah razı olsun.
Yani hayat şartları dedim hani şey zor, zorlanma diye. Seni düşündüğüm için, cebini düşündüğüm için.
Allah razı olsun.
Ve şu anda da yaptık. Aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Zaten az önce sıkma modelinde de denedik. Herhangi bir problem yok. Zaten cihazımız e, pırıl pırıl, amacına uygun bir şekilde olması gerektiği gibi kupkuru değil mi? Tabiri caizse nemli bir şekilde elimize veriyor.
Evet, evet.
Olması gerektiği şekilde sıkıyor. Biz bunu ikinci defa hem de görsel olsun diye size video çekerken o şekilde ayarladık. Peki arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.